Senle.
Aynen.
Yukarıda bir araba gördüm. Baba.
Çarpmadı, yavaşladı mı?
Al onu.
<clears throat> Oğlum ben amına koyayım o zaman. Bir şey değil mi?
Kemal.
Kornaya bir de kendi elimle bastım ya.
Kemal yandık. Adam altı level.
Çekmiyor ki araba, çekmiyor ki. Yani bu araba çekmiyor ki. Bu arabayla ne yapayım ki yani?
Ee, Kemal bir WhatsApp grubuna baksana. Eren yazdığına.
Bunu okumazsın zaten amına koyayım, neyse. Bak okudum ama bro, hakkımı yedin. Skaler üç T L Kemal şu kameranın yeri iyi değil gibi onu bir şey yapsana ya. Lan oğlum sen benim kamerayla alıp veremedin ne ya? Sen ne açıyı mı beğenmiyorsun? Neyi beğenmiyorsun? Ben anlamadım ki.
O ikinci kameradan bahsediyor.
Hoş geldin Ceren. He ikinci kamera oğlum.
Aa.
Evet.
Ya arkadaşlar şimdi şöyle bilinen yani bana e, beş yüz T L üstü gönderen işte donatorlar var.
O sola yatırmışsın gözükmüyor.
Onlara ikinci kamera açılıyor. E, arkadaş da ondan bahsediyor da ben şöyle örnek olarak göstereyim. Hemen kapı. Ama bu işte ona her zaman yani tamam bugün sağ mı yatırayım? Sağa yatırdım tam belli. Ha tamam.
Kanka bugün tam ortada dursun, bizim de gözümüz gönlümüz açılsın. Nasıl?
<laughs>
<laughs> Hayır. Hayır hayır. Şimdi bir şey diyeceğim.
Hayır yeter yani. Bir efendim.
Bir şey diyeceğim. Biri beş yüz T L atar sonra nude falan göremez, bizi dava eder arkadaş.
Efendim canım. Öper başıma koyarım.
Emre'nin Kızlar Soruyor klibini izlesinler yeter.
Sivas!
<laughs> Çay da demlendi arkadaşlar. Servisi hazır birazdan.
Ben bir demli alabilir miyim?
Vay amına koyayım ya.
Zahmet olmazsa iki şekerli. Eyvallah.
Düdüklü tencere gibi amına koyayım. Glide yirminci ay çok olmuş demiş.
Cyber amına koyacağım, yeter artık yapma lan.
Cyber mı açıyor?
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Cyber açıyor.
Onurcan gülüyor üstüne Cyber açıyor. Komboya girdiler.
Pardon ben Cyber. Ben Onurcan gülüyor zannettim iki saattir.
<laughs>
Cyber ya.
Şu pezevengin saat bedeni bir günlük elinden alalım ha.
<laughs> Harbiden ya.
Böyle dert olacak başımıza.
Çocuk yayın yapamaz, yapmayın.
Senin de çalışmıyor Kemal. Niye ikinci direksiyonu alıyorsun? Makov sen mal mısın? <laughs> Bak ben...
Bu soruyu sordun mu?
Havadan kanka, bugün havadan amına.
Bu soru buna hayır diyebilirsin mesela, anladın mı? Değilsen. Bu sadece bir soruydu. Evet yazdı ama. E tamam bir şey demiyorum o zaman. Vallahi bir şey demiyorum o zaman.
Lan Makao kaldır lan onu.
İzleyicilerini tanıyoruz.
Senin yüzünden emote ekleyemiyorum piç.
Makao şeyi çalmış. Vaaay! Şöyle daha iyi lan. Şöyle daha iyi değil mi?
Bu oyuna neler gelmiş?
Yani iyi görüyorsunuz mu? Ondan kavruyorum şöyle.
Welcome back Zeus mu? Oyunda böyle özellikler mi?
Biraz daha aşağı mı? Sen başka bir şey görmek istiyor gibisin ama. Direksiyonu göstermeye çalışıyorum bro. Amaç başka bir şey değil yani, Twitch'teyiz. Tamam işte oğlum.
Bir alt odaya alsana bizi.
Yeni gel.
Geldim.
Şimdi bak ne yapıyorsun biliyor musun? Götünü dön şöyle şuraya. Şöyle dur.
Tamam.
Şöyle dur. Şimdi geri geri gelirken ne yapıyorsun biliyor musun? Geri geri gelirken direksiyonu birden at, araban dönsün, bire ikiye al, sonra pat diye basmaya devam et, tamam mı?
Şu mu?
Şimdi izliyorum seni. Yok tam öyle değil.
Yaptım işte lan.
Yok öyle değil tam. Karo sen rahat yaparsın şeyde. Bak gösteriyorum.
Yaptım al. Ne?
Gösteriyorum.
E ben dönük değilim, oraya göremedim.
Dur tamam bir dakika. Bir daha göstereyim.
Güzel döndü de kontrol edemedi.
Yok kontrol ederdin, döndü diye şey yaptı.
Allah aşkına yap. Oradan geri geri izleyeceğim.
Ama bunu realde
Yo, yapıyorum. Sonra geri mi dönüyoruz buradan? Loot konması lazım sanki. Sen kolay bulabiliyor musun Kemal o morları?
Abi şu an yeni doğdum, etrafımda beş tane görüyorum.
Ben bir tane bulabildim koca şehirde. Geziyorum tarla marla, hiçbir yerde yok.
At the roundabout, take the second exit.
Hani amına koyayım?
Ya Kemal de şu an yarışta zaten iki tane üç tane var.
yüz metre kala geçti adam beni ya. Ya yüz metre kala.
Bu ne? T G traktör diyor. Alayım mı bunu?
Alma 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 alma, bok gibi.
Okey.
Bir tane buldum, o da bok gibi çıktı ya.
Ya şöyle diyeyim.
Ya ben gittim oradan G T R buldum ya.
Mini Cooper üç level dört levellerle kapışır.
So, how'd that make you feel? Edge of your seat? Palm sweaty?
Ben üç level'ım zaten.
Mom spaghetti?
Ki bu nokta o nokta mı?
Aradan girmem lazım. Adam araları kullanıyor. Ağaca çarpmamamız lazım. Ama bunu yapmamamız lazım sayın seyirciler. Adam da çarptı.
Ben buna yetişemiyorum. Buna normalde de yetişemem. Şu ortada A F K gibi duran...
Bir dakika. Ö- ben de öyle bir araba alayım o zaman.
Mitsubishi'm.
Kanka otoban faresi işte.
Tamam dur. Ulan o ne lan? <laughs> I V Tech'e baksana.
Arkaya Sivaslı yazmış ya, gördün mü?
<laughs> Adam çok şanslı ya.
Şu güzelliği bir upgrade'leyelim.
Adam çok şanslı ya. Adamda arazi aracı var. Götten.
Aha. Bu ne?
Benden.
Hadi ne olur üç level ya. Aha dört level. Golf. Alırım.
Diyeceksin. Kalkışta bizi alır mısın?
Aha. Tüt tüt.
Ama baba Supra motoru ya.
Ama üç yüz altmışa kadar. üç yüz altmışta tıkanıyor.
Bir şey diyeceğim. Be, bana vites gerekli. Ben bu araca vites taktırmam lazım. Vallahi alacağız chat.
Millet Ford Focus falan alıyor daha.
Full V S.
Aventador oldu herif. Amına koyayım V S attım.
Full.
on beş kilometre öteye gönderdi beni.
İşte. O da senin şeyin.
O da benim şanssızlığım ya.
Ya böyle bir şey olamaz. Lanet olsun ya.
Benim şanssızlığım daha kötü.
Hadi ne olur şu altı level, altı level, altı. Ananı sikeyim iki level Jaguar gibi.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Abi benimki daha kötüydü. Tam finish'in önünde takla attım, geri attım. Ben kaybettim.
Ya bende de bir önceki öyle oldu.